Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Guru Pusat'la birlikte oyunu bitireceğiz.
Evet.
Biz ilerledik. Köyden demir zırhlar falan aldık. Şimdi çakmak yapmaya çalışacağız. Pusat gel, ejderhaya karışma.
Tamam.
Özel şeyler de kullanma. Çünkü hı, aynen.
Tamam, onu ancak ende kullanırım.
Şimdi bizim 5 tane obsidyenimiz var. Sandıklardan çıktı gerçekten. Pusat'ın karakterini beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Marketten aldım. Siz de bedavaya alabilirsiniz.
Neredesin? Tamam, neredesin? Yanıma ışınlıyorum seni.
Tamam. Aa, golem dur. Golemi öldüreceğim.
Tamam, bana ver demirlerini çünkü ya biliyordum ya.
Bir yanında dışında.
Dur dur, köye gideyim. Neyse, şimdi seni yanıma ışınlayayım. Gel guru Pusat, guru.
Gel.
Gurur duyuyorum. Pusat, eline onu alma. Özel eşyalar yapma.
Tamam, ancak golemi öldürmek için kullanırım. Bunu söylemek için kullanıyorum.
Dur, ben de bence demir kılıcı kullanayım.
Aa, Metika'ya git. Yani
Gel bakalım. Pusat çekil çekil. <gasps> Kalbim yok resmen. Pusat vur. Bana vurma ama dikkat et. Tam vur vur vur.
öldü. Dört, kaç tane çıktı?
Çal çal çal.
4.
Tamam, ver ver, 14 oluyor. Hemen bir tane çalışma masası yapalım.
Niye sana kaç demirin var ki?
14. Şimdi benim altın bir şey yapmam lazım. Pusat, senin bayağı şeyin var değil mi? Kazman eksik sadece. Dur, sana bir tane kazma yaptım. Geriye kaç tane kaldı?
Belki elinde giderse oradaki hapisli şeyleri kıralım diye.
11 de Pusat dur. 11 de eşit değil. Neyse, biz iki tane bir kask yapalım.
Kapıyı öldürdüm.
Neredesin?
Bak.
Bir tane demir kaldı. Kalkan yapıyorum onunla. Üzgünüm Pusat. Başka demir kalmadı.
Tamam. Bir dahaki sefere demir bulursak bu sefer de bana yaparız.
Hı hı.
Kalkan yapımı biraz kolay değil mi? Bir demir. Yani.
Evet.
Demir bulmak çok da zor değil. Çünkü madenler zamanlarda fazla.
Pusat. Ben kahredebilir miyim?
Ne?
Kahredebilir miyim?
Yani.
Abi ya. Son demirimizi keşke kalkan için kullanmasaydık. Çakmak yapacaktık değil mi? Dur, ben şeye geçeceğim. İzleyici modunda şurada bir tane köy vardı abi. Çok uzakta ama biraz.
Sonra ben yanlışlar.
Tamam.
Aha.
Şurada bir köy var. Demirci var mı?
Ben oraya 2 saatte giderdim. 1 saat de değil.
Demirci yok abi.
Abi demirci yok.
Madene mi gideceğiz Pusat?
Maalesef.
Pusat ama senin yanıma ışınlıyor mu?
Benim taş kazmam var.
Oha, mineshaft buldum.
Oo, 56 bak.
Evet işte mineshaft.
Orası mineshaft mi?
Evet adım pardon, mineshaft diyorum. Abi ben niye bu kadar alışığım mineshaft'e? Mineshaft değil orası. Bir şeydi.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben adını unuttum. Siz yorumlara yazarsınız. Abi hile mi yapacağız hile ya? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Şunu koy. Musa sen şu şeye git ya da dur ben senin yanına ışınlanacağım.
Ayıp şey.
Geldim bu saat hemen dönüştüreceğim. Tamamdır. Gel şimdi bunları dönüştürelim. <laughs> Gece oluyor, hemen gitmemiz lazım. Ben hepimize full zırh yapıyorum. Gel. Pus.
<laughs> Ya, sen bana pisliyor.
Sana kalkan yapacağım.
Kan mı?
Hayır hayır, sana kalkan yapacağım. Yanlış söyledim de. Gel al bakalım.
Biz de Ferit gibi bazı şeyleri yanlış söyleyebiliriz ama Ferit yanlış söylemiyor. Böyle eşek gibi andırarak söylüyor. Değil mi?
Evet.
Aynı Tarık gibi.
Evet. Diye söylüyor.
Elmas böyle ev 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 yapıyor.
Hı hı.
Abi keşke Ferit'e abone olmaz.
Bu arada aramızda yeni birisi eklenmiş, Yasir diye. O da bana abone oldu. Pusat'ın sitesinden biri. Değil mi Pusat?
Evet, Yasir de bu arada YouTuber. Seni geçti.
Ha, biliyorum, bir keresinde 16 abonesi var dedim ya. Tek blokta.
Ama sen de ona biraz yaklaşmışsın sanki.
Aa, çakmak varmış. Ben niye bunu akıl edemedim? Allah Allah. Şurayı bu arada götürek buraları. No problem. Benim için sorun değil abi. Tamam. Şimdi şuraya koyduk mu? Şuraya da lava düştüm sandım ha. Şurada şunu koydum. Altın alacağım. Aldım mı? Pusat ben geleceğim, sen git. Ne vuruyorsun?
Aa, yavru zombi, yavru zombi.
Allah. Pusat yardım etsene.
Ediz ben gittim. Neyse, öldürürüz.
Tam öldü öldü.
Aa, ende ejderha var. Çok mantıklı. Değil mi?
Hı hı.
Kırmızı orman. Aa. Mavi orman.
Ben şunu giyeyim. Bu arada karakterim Dream.
Mavi ormanı hemen bulmaya yola çıkacağız biz Ediz'le.
Evet. Ben geliyorum Pusat'ın yanına, hatta ışınlanayım. Pusat sana altın zırhlar vereceğim. Gel gel. Al şunu. Zaten bir tane yeter sana.
Benim botum demir bot daha iyi.
Tamam. Hadi gel.
Neyse altın bot takayım da bana saldırmasın.
Aa, ejderha. Sen ejderha derken bundan bahsediyorsun.
Hı hı. Çok anlamlı değil mi? Ende ejderha.
Al, değil burası Pusat.
İşte. Enderman. Kırmızı ormanda Enderman olur mu abi?
Tam çok bağırma.
Olur mu sence?
Şimdi.
Şöyle. Yaratıcı modu geçmedim.
Mavi ormanı bul.
Pusat kaç.
Yanıyorum yani, yanıyorum.
Pusat bu ne?
Yanıyorum abi, yanıyorum, yanıyorum.
Bu ne Pusat? Baksana ekranıma. Pusat böyle bir blok var havada.
Oha.
Neyse ben kule buldum.
Minecraft bloğu ise içinden bir sürü enderman çıkar.
Yok Pusat o değil. Heh buldum. Spawner.
Piglinler bana saldırmıyor galiba. Tek şeyim oldu.
Pusat Pusat kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Çok az kalbim kaldı. Yemek var mı bende? Yok. Yine mi yaratıcı mod? Bıktım. Yaratıcı mod, yaratıcı mod. Çok güzel ama hileci. Seni yanıma ışınlayamam şu an tehlikedeyim. Ölmek üzereyim. Koş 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 koş.
Evet.
Abi nerede benim bloklarım? Tamam tamam.
Güvenli bir yere geç hemen beni yanına. Güven, çok güvenli.
Tamam. Geldim geldim geldim.
Edis ben bittim. Şarjı açık. Edis olduğu odada.
Tamam arkadaşlar videomuz bu kadar. Devam gelecek. Görüşürüz.